Kauçuk takozlar enerji sektöründe trafo ve diğer enerji sistemlerinde yaygın olarak kullanılır. Nitril kauçuk, viton, E P D M ve silikon gibi malzemelerle üretilir. Savunma sanayinde ise özel kauçuk ve iletken ürünler imal edilir. Havacılık ve uzay sanayine yönelik hassas kauçuk ürünler yüksek standartlarda üretilir. Otomotiv sektöründe ise iletken ve yalıtkan fitil çeşitleri araçların performansını artırmak için tasarlanır. Her iki sektörde de kalite ön plandadır. Titreşim ve vibrasyon takozları, makinelerin ve ekipmanların titreşimlerini izole ederek gürültüyü azaltır. Bu takozlar elastomerik malzemelerden üretilir ve ekipmanın ömrünü uzatırken çevresel gürültüyü de minimize eder. Çocuk oyun grupları için kauçuk yedek parçalar güvenli ve dayanıklı bir oyun alanı sağlar. Bu ürünler çocukların fiziksel ve sosyal gelişimlerine katkıda bulunurken uzun ömürlü kullanım sunar. Kauçuk takozların üretimi, malzeme seçimi, karıştırma, kalıplama ve sıkıştırma gibi adımlardan oluşur. Her aşamada kalite kontrol önceliklidir. Ürünler Avrupa standartlarında üretilir ve birçok ülkeye ihraç edilir. Vizyonumuz, Türkiye'de ve küresel çapta lider bir kauçuk üreticisi olmaktır. Misyonumuz ise müşteri ihtiyaçlarına uygun, yüksek kaliteli ürünler sunarak memnuniyet ve marka sadakati sağlamaktır.